Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi teknolojilerini anlattığımız bir Tekno Kalkan'dan daha herkese merhaba. Ben Özge Nur İlbey. Bugün Asisguard firmasındayız ve yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Uğur Güngör Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz.
Bize burayı hazırladığınız öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Sağ olun. Uğur Güngör, Asisguard firmasında ürün yönetimi ve sistem tasarım direktörüyüm. 25 yıldır savunma sanayinde çalışıyorum. Özellikle elektrooptik sistemler, aviyonik sistemler ve insan sistemler alanında uzmanlaştım. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisi, lisans ve yüksek lisans eğitimi aldım. Aselsan'dan emekli oldum. Şimdi şu anda Asisguard firmasında çalışıyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Asisguard'dan da biraz bahsetmenizi rica edeyim ben.
Asisguard firması savunma sanayinde çalışan, dinamik, hem tecrübe ve dinamizmin bir arada birleştiği güzel bir firma. Havelsan iştirakiyiz. %49 Havelsan iştirakı olan bir firma. 4 ana ürün ailesi var. Bunlar sınır güvenliği çözümleri, araç elektroniği çözümleri, elektrooptik sistemler ve insan sistemler olmak üzere 4 ana grupta toplanıyor ürünlerimiz. 2 ana yerleşkedeyiz. ODTÜ Teknokent Bilişim İnovasyon Merkezi'ndeyiz şu anda. Burada 3 katta dağılmış Ar-Ge merkezimiz ve ana ofisimiz var. Bununla beraber Gersan Sanayi'de, İstanbul yolunda yine Ankara'da üretim merkezimiz var.
Kaç kişilik bir ekipsiniz peki?
Aday mühendislerimizle beraber 150'ye yaklaşan, normalde 130 kişilik bir ekibimiz var. Bunun yarısından çoğu mühendis, Ar-Ge projelerinde görev alıyorlar. Mühendislik kası kuvvetli bir firmayız. Özellikle kendi sistemlerimizi, alt sistemlerimizi geliştiriyoruz. Bunları doğrulama kabiliyetine sahibiz. Bunların seri üretimini yapabiliyoruz.
Peki ürün ailelerinden bahsettik. Burada da ürünlerimizi de görüyoruz. Böyle gruplandıra gruplandıra bir anlatmanızı rica edeceğim sizden.
Tabii ki. Öncelikle ürünlere geçmeden önce ürünlerin sistemlerinden başlamak istiyorum. Önce sınır güvenliği çözümleri demiştik. Sınır güvenliği alanında biz Türkiye'de ve yurt dışında ihracat da yoğun şekilde yapan bir firmayız. Çözümler sağlıyoruz. Sınır güvenliğinde mesela şu anda en büyük projelerimizden birisi Nijerya'da iki tane başkent Abuja ile Kaduna arasındaki yol güvenliğini sağlıyoruz. Burada ana yükleniciyiz. Buradaki tüm çözümlerimizi Türk firmalarıyla beraber sağlıyoruz. Savunma sanayinde önde gelen birçok firma bizim ekosistemimiz içerisinde orada zırhlı araçlardan, dronlardan, komuta kontrol merkezlerinde oluşan ciddi bir sistemi biz şu an faaliyete geçirme durumundayız Nijerya'da.
İhracat yapıyoruz dediniz. Bunun bir oranı var mı peki?
İhracat konusunda çok iddialı olduğumuzu düşünüyoruz. Savunma sanayide zaten ihracatta başarılı bir ülkeyiz. Burada %80'in üzerinde bir ihracat yaptık geçen sene ve ondan önceki sene. İnşallah bunu bu tempoda tutmak istiyoruz.
Bayağı yüksek bir rakamdan da bahsetmiş olduk.
Evet, gerçekten iddialı bir rakam. İnşallah bunu da arttırarak aynı şekilde korumak istiyoruz. Sınır güvenliği çözümlerimizden sonra araç elektroniği çözümlerimiz var. Araç elektroniğinde şurada bazı gördüğümüz ürünler var.
Ekranları görüyoruz burada. Termal gündüz kameraları görüyoruz araçlara taktığımız. 3000'den fazla zırhlı askeri araçta entegre edilmiş çözümlerimiz var. Bunda çevre gözetleme görüş sistemleri, uzak mesafe görüş sistemleri, iç monitörler, siren anons sistemleri, iç konuşma sistemleri gibi bir askeri araçta ihtiyaç duyulan birçok elektroniği sağlayabiliyor durumdayız. Hem yurt içinde hem yurt dışında satışlarımız oldu. Silahlı kuvvetler envanterinde yer almakta çözümlerimiz, yoğun, çok sayıda üründe yer almakta. Aynı zamanda da birçok ülke ihracatını yapmış durumdayız bu ürünlerimizde.
Kullanılan araçlara göre özelleştiriliyor mu peki ürünlerimiz?
Tabii ki. Mesela yürüttüğümüz projelerden birisinde birden fazla 5-6 farklı çeşit araçta modernizasyon yapmamız talep edilmişti. Ana ürünlerimiz sabit kalmakla beraber bunları cihaz üzerinde, platform üzerinde özelleştiriyoruz. Bu da aslında bizim mühendislik kuvvet gücümüzün fazla olmasından, müşterinin ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde tepki verebilmemiz sayesinde kolayca sağlanabiliyor.
Hem talebe göre hem de seri üretim şeklinde de üretimlerinizi gerçekleştiriyorsunuz.
Kesinlikle. Bu ürünlerimiz hepsi seri üretimi devam eden ürünler. Şu masada gördüğünüz hiçbir ürün prototip değil. Hepsi seri üretim yapan ürünler. Aynı zamanda dediğimiz gibi hızlı bir şekilde özelleştirebiliyoruz.
Diğer ürünlerden de bahsedelim istiyorum biraz Uğur Bey.
Araç elektronikten sonraki bir ürün ailemizde elektrooptik ürünler. Elektrooptik ürünler dediğimizde termal kamera, soğutmalı soğutmasız, sabit ve continuous zoom'lu termal optikli termal kameralar, gündüz kameraları, lazer mesafe ölçerler, designatörleri bir arada entegre edilmiş, yapay zeka destekli çözümler sunuyoruz. Ana ürün ailelerimiz gimballer ve SUMGS, UMGS diye adlandırdığımız uzak mesafe görüş sistemleri. Arkada dönen bir tane kamera görüyorsunuz. Bu aslında bizim Nijerya projesinde kullandığımız, sabit kulelerin üzerine yerleştirdiğimiz 360 derece 7/24 çalışan kamera sistemimiz.
Termal özelliği de var mı?
Termal özelliği, gündüz kamerası, lazer mesafe ölçeri ve bunların üzerine entegre edilmiş yapay zeka sistemiyle hedef tespit, teşhis, tanıma ve komuta kontrol merkezinde raporlama özelliğine sahip. Buradaki bu ürünle şu ortada gördüğümüz yeşil ürün çok benzer ürünler olmakla beraber müşteri ihtiyaçlarına göre şekillendirilmiş ürünler. Mesela yeşil ürünümüz yine benzer özelliklerde bir ürün. Aynı altyapılar var. Ama bu araç üzerine takılması gerektiği için daha kompakt bir çözüm. Optikleri daha kısa mesafeye odaklanmış. Arkadaki büyük üründe ise optikler 25-30 kilometreye kadar odaklanmış durumda. Çok uzak mesafeleri görebiliyor. Müşteri ihtiyacına göre bunları özelleştiriyoruz. Tüm sistemlerimizde UMGS, SUMGS'lerde aynı donanım yazılım mimarileri var. Müşterinin ihtiyaçlarına göre bunların mekaniklerini değiştirip, optiklerini değiştirip yeni ürün aileleri çıkartıyoruz.
Peki yapay zeka hangi noktada bu ürünlerin üretiminde?
Yapay zeka aslında neredeyse tüm ürünlerimizde yer alıyor bizim. Öncelikle bunlar görüntüleme sistemleri olduğu için görüntünün tespit, teşhis, tanıma gibi Görüntünün algılanması, hedefin algılandıktan sonra otomatik takip moduna geçebilmesi, manuel ya da otomatik kullanıcının ihtiyacına göre ve onları çoklu olarak takip edebilmesi. Bunları farklı kameralardan geçişlerde otomatik olarak yapabilmesi gibi birçok özelliği sağlıyoruz. Hedeflerin sınıflandırılması gibi birçok özelliği destekliyoruz.
Yine sınır güvenliği ve koruma kısmında oldukça önemli noktalar.
Tabii sınır güvenliği kısmında oldukça önemli. Aynı zamanda araç elektroniklerinde de aktif bir şekilde kullanıyoruz. Elektrooptiklerimizin bir başka ürünü de Gimbal ailesi. Gimbal ailesinde de aslında şu gördüğünüz şekilde top ürününe benzer bir şey. Yuvarlak topa benzeyen ürün. Bu da yine aynı benzer alt bileşenlerden oluşuyor. Bu da helikopterler, arayıcı mühimmatlar, VTOL'ler, dronlar gibi birçok ürün ailesine destek veriyoruz burada. Burada gördüğünüz ürün yurt dışına ihraç ettiğimiz ve helikopterlere entegre edilen bir çözüm. Bu ürün ailemiz var burada da dediğim gibi. 1-2 kilodan başlayıp 10 kilolara kadar farklı ürünlerimiz bulunmakta. Bunlar da seri üretimine devam eden ürünler.
Peki orada bir gözlük var. Onu ne için kullanıyoruz?
O da drone ailemize geldiğimizde aslında bahsedeceğiz. Drone ailemizde 3 tane ana ürün grubumuz var şu anda. FPV'ler, gözetleme dronları, Dogay diye adlandırdığımız Sagan FPV'lerimiz ismi. Bir de Songar ürün ailemiz var. O da büyük dronlarımız, silahlı dronlarımız. Gözlüklerimizi FPV'lerde, kamikaze dronlarda kullanıyoruz. First Pilot View diye geçer. Gözlükler de bunlar. Bu gözlükler de gözümüze takıp şu gördüğünüz dronları, şu 6 inç bir drone, ileride göreceğiz 10 inç bir drone. Farklı boyutlarda müşterinin ihtiyaçlarına göre özelleştirerek çözümler sağlıyoruz. Gözlüğüne takıp şu elinde kumandasını tutarak, şurada kumandamız gözlükle beraber kullanılıyor. Drone'u operate edip bir hedefe yönlendirebiliyoruz. Burada yapay zeka destekli olarak otomatik hedefe yönlendirmemiz de var. Manuel olarak kullanım senaryolarımız da var. Karıştırmadan etkilenmemesi için fiber optik gibi çözümleri de haberleşme kanalı olarak, RF alternatif olarak entegre ediyoruz çözümlerimize. Yine kullanıcıdan gelen bir ihtiyaç doğrultusunda sadece gözlükle gören kişi değil, operasyon bölgesinde hedefi bir kişi daha görsün ve talim koordinatları verebilsin diye ikinci bir ekrana da gözlükten çıkan şeyi yansıtabiliyoruz. Bu müşterimizden geldiğinde dediğim gibi mühendislik firması olmanın verdiği avantaj da çok kısa bir süresinde bu çözümü de sağlayıp onları sahada kullanıma imkan tanıyabildik bu sayede.
Çoklu kullanım gibi söyleyebilir miyiz?
Sürücü teknolojileri konusunda da çalışıyoruz. Daha öncesinde Ar-Ge projesi de bu konuda yapmıştık. İnşallah bu konuda da ürünlerimizde de bunları yansıtmak istiyoruz.
Dronlarımız da oldukça çeşitli gibi. Ben şimdi bir arkaya da dönmek isteyeceğim. Çünkü bu noktada da durduk aslında. Şöyle geçeyim ben.
Şuraya geçelim isterseniz.
Bu da aslında Songar platformumuz.
Biraz da bahsedelim.
Bu şu an Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde Asya Pasifik'te, Afrika'da, Kuzey Amerika'da aktif olarak kullanılan bir platform. Farklı silahlı bir drone. Farklı payloadları destekliyoruz, faydalı yükleri destekliyoruz. Üzerinde gördüğümüz şu anki faydalı yük 5.56 taarruz tüfeği. Bununla beraber 7.62 taarruz tüfeği, ikili bomba atar, altılı tamburalı bomba atar, 8'li sis bombası ve göz yaşartıcı bomba bırakıcı gibi farklı payloadlarda entegre edilmiş ve seri üretime aktarılmış durumda.
Kaç kilogram peki?
Bu drone'umuz 15 kiloya yakın payload taşıma kabiliyetine sahip. Pilleriyle beraber yaklaşık 45-50 kilogram ağırlığında. Bununla beraber bunun bir küçük versiyonu olan 25 kilo altında Dogay diye bir platformumuz var. O da yine farklı payloadları entegre etmiş durumdayız. Gözetleme drone olarak daha çok kullanıyoruz onu. Bununla beraber tekli mortar ya da dörtlü sis bombası, göz yaşartıcı bomba da entegre edilmiş durumda onlara da. Burada farklı dronlardan bahsettik ama bu dronları da birbirine entegre ettik aslında bakarsanız. Küçük gösterdiğimiz FPV'leri Dogay ve Songar platformlarına entegre etmiş durumdayız. Büyük dronlar küçük dronları taşıyıp operasyon bölgesinde onun doğrudan kamikaze olarak kullanılmasına imkan sağlıyor. Onun uzak menzillere gitmesini sağlıyor bu sayede. Haberleşme çözümlerinde de sadece RF haberleşme var demiştik. Burada da haberleşme menzillerimiz farklılık gösterebiliyor. Şurada yönlü bir antenimiz var burada. Standart ürünümüzde mesela bunu kullanmıyoruz. Omni antenleri kullanıyoruz çözümlerimizde. İhtiyaca göre, müşteri ihtiyaçlarına göre menzili arttırıp farklı haberleşme çözümleri ya da kablolu haberleşme çözümleri de sağlıyor durumdayız.
Ben de onu soracaktım. Menzil ve yakıt ikmali durumu yine özelleştirebilir durumda o zaman.
Tabii ki menzil konusunda bahsettiğiniz gibi kullandığımız anten yapıları, modem yapılarını farklı çözümlerimiz var. Bunların her birisinin tabii maliyet etkin çözümler sunmak lazım. Standarda en uzak menzili, en pahalı modemi koymuyoruz. Standart bir konfigürasyonumuz var. Müşteri isterse bunları özelleştirip onları sağlıyoruz. Yakıt ikmali konusunda da otomatik gelip, baz istasyonuna gelip, merkez center istasyonuna gelip şarj olup otomatik gidebilme opsiyonuyla görevin devamlılığını sağlayabiliyoruz. O da birçok drone ailemizde mevcut.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Burada birçok ürün de gördük, ekranlara da getirdik. Asisguard'ın bundan sonraki hedefleri nedir? Şöyle geçelim isterseniz, yine ürünleri de görelim.
Biz dediğimiz gibi 4 tane ürün ailesinden bahsettik. Aslında birçok ürünümüz var bizim bunların dışında. Mühendislik firması ve firmalara destek veriyoruz. Ama özellikle bu 4 ürün ailesinde, 4 ailede ön plana çıkmak istiyoruz. Gimballerde 1,5 kilolardan başlayan ve 10 kilolara giden bir ürün ailemiz var demiştik. Burada farklı özelliklerde yeni gimballer çıkartıp burada şu an dünyada rekabetçi durumdayız. İnşallah daha da farklı bir noktaya gitmek istiyoruz. Şu gördüğünüz bazı gimballer Türkiye'de yok zaten. İnşallah dünyada olmayan gimballeri yapıyor duruma gelmek istiyoruz.
Sınır güvenliği çözümünde pazarımızda büyümek istiyoruz. Türkiye'nin dışında dediğim gibi Nijerya'da da yer almıştık. Özellikle Afrika ve Asya Pasifik'te burada ciddi bir pazar görüyoruz. İnşallah orada da büyümeyi planlıyoruz. Araç elektroniğinde söz sahibiyiz. Birçok firmaya, yerli firmaya çalışıyoruz. Şu an ihracatımız da belli oranda var ama onu arttırmaya çalışıyoruz. Dronlarda da zaten dediğim gibi 3 kıtada şu an aktif olarak kullanılıyor. Bunlara da çok daha teknoloji, drone teknolojisi şöyle bir şey. Biz bu Songar'ı ilk defa 2019 yılında çıkarttık. Devamlı üzerine teknoloji ekliyoruz. Teknoloji geliştikçe biz üzerine ekliyoruz. Bunu güncel tutup yeni ürünleri çıkartıp bunları piyasada rekabetçini sürdürmek istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizim için hazırlık yaptığınız için de ayrıca teşekkür edelim biz de. Tekno Kalkan'da bu hafta Asisguard'daydık. Tekno Kalkan'ın yeni bölümlerinde yeniden görüşmek dileğiyle.